Evet sevgili izleyenler, Kargı'nın meşhur kirli sacı hazırlayacağız. Kirli saç nasıl yapılıyor? Önce onun malzemelerini birlikte Nevzat Ustam'la birlikte gideceğiz. Burada en yakın manav var değil mi? Var. Manavdan o malzemelerimizi alalım. Neler gerekiyormuş bu kirli saç için hep birlikte bir görelim. Etten sonra ana malzememiz patlıcan mı?
Patlıcan, biber, domates, soğan, sarımsak.
Evet. Sarımsak. Tamam, o zaman alıyoruz.
Patlıcanlarımızı alalım.
Patlıcanları alıyoruz. Patlıcan kargının herhalde yerli çıktı.
Tabii tabii. Bizim yerli sebzemiz, sac eti yerli sebze çıktığı zaman daha güzel olur.
Yerli, evet. Evet, lezzet yöre, evet.
Daha güzel pişer. Lezzeti de çok farklı olur.
Hı hı.
O yüzden yerli sebze çıktığı zaman yerli sebze kullanıyoruz.
Siz acı biber mi oluyor bu?
Bu hafif acı çıkıyor bunun içinden. Acıyı otomatikman kendisi ayarlamış oluyor yani.
Anladım.
Ayrıyetten acı biber kullanmıyoruz. Bunun kendi acısı kendisine yetiyor.
Evet. Evet, bu orta acı.
Tabii orta acı.
Evet.
Domatesimizi alacağız.
Evet, domates. Bu sevgili izleyenler, bu kirli sacın hikayesi de yani bize anlatıldığı şekliyle burada esnaflar bir araya geliyorlarmış. Kasaplar da işte bu kirli sacı hazırlatıyorlarmış.
Şimdi bu esnaf yemeğidir. Bir anlamda esnaf yemeğidir.
Esnaf adı değil mi?
Bunu kasaplar yapar. Lokantaya gittiğiniz zaman lokantada ben kirli saç yemek istiyorum dediğiniz zaman onu bulamazsınız.
Bu
Bu 2,5 saat, en az 2,5 saat öncesinden kasaplara sipariş verilir.
bulamazsınız bunu. Evet.
Ondan sonra sipariş üzerine hazırlanır. Kirli saç.
Burada bunun bir günü var mıdır? İşte mesela bugün günlerden cuma ve buranın haftası.
Her gün cuma günleri, tabii cuma günleri ekmek çektiği için fırınlar geç saate kadar derece yüksek olduğundan yakıyor.
Evet.
Geç saatte yapıyoruz bunu. Sadece cuma günleri saat 3'ten önce çıkmıyor.
Evet.
3'ten sonra çıkıyor.
Yani bu akşam üzeri yemeği gibi olacak.
Evet. Diğer günlerde de saat 12, 12.30, 1 o saatlere istediği saate vatandaşın akşama kadar çıkabilir.
Ama 2 saat, 2,5 saat önceden sipariş vermesi gerekiyor.
Tabii.
Peki o zaman usta fazla durmadan burada soğan ve sarımsağımızı alacağız.
Bulutlanır lele İbrahim oy. Oy lele lele İbrahim oy, vay lele lele İbrahim oy. Sarılı beyazla kirazdan, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan, lele İbrahim oy.
Oy le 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 İbrahim oy, vay le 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 İbrahim oy, sarılı da yazma kirazdan.
Evet sevgili izleyenler, şimdi malzememizi manavdan aldık. Ustamız şimdi burada eti hazırlıyor. Fazla yağlarını alıyorsun değil mi usta?
Tabii onları ayrıyetten üzerine düşeceğiz kuyruk yağı.
Evet. Şu anda. Evet sevgili izleyenler, kirli saç, kirli saç. Gerçekten bu saç kirli mi? Evet ustacığım, ya pırıl pırıl ama niye buna kirli diyorsunuz?
Şimdi bu kirli saç denmesinin sebebi bizim burada el emeğiyle yapılıyor bu saç. Kalaylanır.
Bu, evet.
Kalaylanır. Bu saç etini yaptıktan sonra yıkarsanız eğer ıslak kaldığında küflenme, paslanma yapıyor. Kalayın en büyük düşmanı su ve metaldir.
Evet.
Metalle yıkamayacaksınız bunu. İşte bulaşık teli gibi atıyorum.
Evet. Hı hı.
Kaşıkla falan kazımayacaksınız. İşte ıslak halde bırakmayacaksınız. Küflenir, paslanır. Bu kalay özelliğini kaybeder. Eskiden eski kasaplar bu saç etini yaptıktan sonra müşteri bunun yağıyla getirirdi.
Evet.
Sırf küflenmesin, paslanmasın diye o haliyle bırakırlardı. Odun talaşıyla şöyle bir kafasını, havasını alırlar. O haliyle kalır.
He, odun talaşı değil mi?
Ta bir dahaki saç eti yapımına kadar o haliyle kalıp tekrar yıkanır. Saç eti yapılacağı zaman tabii.
Temizlenir.
O haliyle kaldığı için yani. Bir dahaki saç eti yapılana kadar o haliyle kaldığı için kirli saç demişler.
Ha, kirli saç ondan. Evet.
Yani yoksa kirli falan olduğu yok.
Yok.
Adı oradan geliyor yani.
<laughs> Evet. Şimdi biraz önce manavdan almış olduğumuz işte patlıcanlarımızı soyduk, biberlerimizi, işte soğanımızı, domatesimizi hazırladık, sarımsağımızı.
Domates, soğan, biber, patlıcan, sarımsak.
Şimdi ustam sırasıyla malzemeleri yavaş yavaş
Bunun bir sırası yok. Hangisini önce doğrarsanız doğrayın, hiç fark etmez.
fark etmiyor değil mi? Hani işte bazen işte dibine patates koyuyorlar, üstüne bilmem patlıcan.
Nasıl olsa hepsini karıştıracağız. Yok, bizde öyle bir şey yok. Biz şimdi bunu rastgele doğrayacağız. Ondan sonra karıştıracağız.
Harmanlayacağız.
Tabii harmanlayacağız. Üzerine etini koyacağız. Daha sonra kuyruk yağını koyacağız. Fırına atacağız. 2 saatte pişecek.
2 saatte fırında pişecek.
İzleyenler 2,5 saat bir bekledik. Beklemeye de değdi. Ustam eline sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.